altıncı sınıf matematik dersi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sınavlardan örnek senaryo ikideyiz arkadaşlar. Bu senaryomuzda toplam altı soru bulunmakta. Birinci sorumuza geçelim. Birinci soruda aşağıda A B C D dikdörtgeni verilmiştir. Bu dikdörtgenin alanını sarı ve mavi dikdörtgenin alanları toplamı şeklinde ifade ediniz. Yazdığınız ifadeyi ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle gösteriniz demiş arkadaşlar. Burada bu dikdörtgenin toplam alanı nedir arkadaşlar? Mavinin alanıyla sarının alanını toplamam gerekiyor. Bunu nasıl yaparım? Öncelikle ben sarının alanını bulayım. Sarının alanı arkadaşlar sekiz çarpı iki eşittir on altıdır. Mavinin alanı ise sekiz çarpı on eşittir seksendir. Burası sekizdi, burası ondu, burası da iki idi. Daha sonra baktığımız zaman arkadaşlar ben toplam alan seksen ile on altıyı topladığım zaman seksen artı on altı, yani toplam alanım doksan altıdır. Bunu ben şu şekilde de yapabilirim. Buradaki benim kısa kenarım sekizdi. Yani sekiz çarpı uzun kenarım on artı iki, on artı iki. Bu şekilde ifade ettiğim zaman arkadaşlar sekiz çarpı iki artı sekiz çarpı ondur aslında. Bunun dağılımı yine aynı soruya eşittir. İkinci soru A ve B kutularındaki bilye sayıları verilmiş. Birinci örnekteki örnek birdeki soruya çok benziyor ama biraz farklılıklar var. Dikkat edelim. A ve B kutularına eşit sayıda bilye eklendikten sonra bu kutulardaki bilyelerin tamamı C kutusunda birleştiriliyor diyor arkadaşlar. Burada sekiz var. Burada on iki var. İkisini birleştirdiğimiz zaman burada yirmi tane olur. Ama bana diyor ki C kutusundaki bilye sayısı otuzdan az ve başlangıçtaki A ve B kutularında bulunan bilye sayılarının ortak bir katıdır arkadaşlar. sekizin katları sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. on ikinin katı on iki, yirmi dört, otuz altı diye devam ediyor. Burada ortak katlar arkadaşlar yirmi dörttü. Yani bana diyor ki otuzdan az yirmi dörtten fazla olması gerekiyor. otuz ile yirmi dört arasında olması gerekiyor. Yani burada arkadaşlar C kutusunda yirmi dört tane olması gerekiyor. A ve B topladığım zaman yirmi idi. yirmi dört eksi yirmi cevabımız arkadaşlar dört.
Üçüncü soru, Zeynep'in yirmi dört tane kitabı vardır. Zeynep bu kitapların her bir grupta eşit sayıda kitap olacak şekilde gruplara ayıracaktır. Buna göre Zeynep'in kitapları kaç farklı şekilde gruplara ayırır? Evet, burada yirmi dördün ben bölenlerini bulayım arkadaşlar. yirmi dört ben yirmi dördün bölenleri bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Bunlardır arkadaşlar. Sonrası zaten tekrar eder. Burada dört tane olur arkadaşlar. Bir de bunun tam tersi var. Yani bu ne demek arkadaşlar? Birerli yirmi dört grup, ikişerli on iki grup, üçerli sekiz grup, dörderli altı grup. Tersinde ise arkadaşlar yirmi dörderli bir grup, on ikişerli iki grup, sekizerli üç grup, altışarlı da dört grup. Toplam arkadaşlar on iki tane, özür diliyorum, toplam sekiz tane farklı grubumuz vardır. Dördüncü soru, aşağıdaki gösterilen bir litrelik ve iki litrelik şişelerden bin beş yüz litre sütün tamamını doldurma için eşit sayıda alınmıştır. Doldurma esnasında iki litrelik cam şişelerden on tanesi kırılmıştır. Kırılan şişelerin yerine bir litrelik cam şişe alınarak bu şişeler süt ile doldurulmuştur. Buna göre bin beş yüz litre sütün tamamını doldurma için kaç şişe gereklidir? Evet, on tane iki litrelik kırılıyorsa arkadaşlar şuraya yazayım. on çarpı iki yirmi. Burada yani yirmi litrelik sütün için şişe lazım bana. Bundan yerine de arkadaşlar bir litre aldığı için yirmi tane bir litrelik şişe alması gerekiyor. Evet, burada eşit sayıda dediği için arkadaşlar beş yüz tane bir litrelik, beş yüz litre, beş yüz tane iki litrelik şişe oldu mu arkadaşlar? Bu da bin litre yapıyor. Topladığımız zaman bin beş yüz. Yani benim beş yüz tane bir litrelik şişem vardı. beş yüz tane iki litrelik şişem vardı. beş yüz tane iki litrelik şişelerden on tanesi kırıldı. Yani dört yüz doksan tane iki litrelik şişem kaldı. Bunun yerine bir litrelik yirmi şişe geldi arkadaşlar. beş yüz yirmi daha ekledim. Artık beş yüz yirmi şişem oldu. Bu da bir litredir. Bana toplam kaç olmuş? dört yüz doksan ile beş yüz yirmiyi topluyorum arkadaşlar. bin on tane şişe gereklidir. Beşinci soru, beş basamaklı ve rakamları birbirinden farklı bir sayı vermiş. üç ile beş ve üç ve beş ile tam bölünebildiğine göre diyor. Ve diğer şartı da kare üçgenden büyük olduğuna göre kare yerine kaç yazılabilir?
Evet, burada arkadaşlar hem üçe hem beşe bölünebilmesi için buradaki üçgenin mutlaka üçgenin sıfır veya beş ile bitmesi gerekiyor. Eğer ben buradaki sayımı arkadaşlar bir, altı, sekiz kare üçgenime sıfır yazarsam arkadaşlar beş ile bölünebilir. Ancak üç ile bölünebilmesi için de rakamları toplamı üçün katı olması gerekiyor. sekiz, on dört, on beş oldu arkadaşlar. on beş üç ile bölünebilen bir sayıdır. Buraya ben kaç yazmam gerekiyor? Buraya üçün katlarını yazmam gerekiyor. üç yazabilirim. altı ve dokuz yazabilirim. Ancak sorumuzda bana rakamları farklı olduğu için buradaki altıyı alamam. üç ve dokuz yazabilirim. Geldik sondaki sayımızın bir, altı, sekiz kare beş olduğunu düşünelim arkadaşlar. sekiz, on dört, on beş, yirmi. üçün katı olması için bura yirmi bir olur. yirmi dört olur. Daha sonra bir de yedi olabilir. Dikkat ettiyseniz bir burada kullandığı için olmaz. dört olabilir. yedi olabilir. Evet, burası bir olamaz demiştik. dört ve yedi olabilir demiştik. Daha, daha sonra kare büyüktür üçgen olacak arkadaşlar. Eğer burada ben e, üçgenimi beş olarak aldığım için dört alamam. Çünkü bu şartı taşımıyor. Mecburen yedi almam gerekiyor. O zaman benim olan sayılarım arkadaşlar üç, yedi ve dokuz bu eşitliği sağlar. Altıncı soru, aşağıdaki üzerinde üç sayısının yazılı olduğu on tane boncuk verilmiş. Bu boncuklar aşağıda verilen çubuklardan birinci çubuğa altındaki üslü ifadenin değeri elde edilecek şekilde yerleştirilmiştir. Kalan boncuklar iki ve üçüncü gruplara yerleştiğinde bu iki çubuğun altındaki kutulara yazılacak üslü ifadelerin değerleri toplamı otuz altı oluyormuş arkadaşlar. Buraya baktık arkadaşlar, üç üzeri beş diyor. Toplam burada on tane olduğu için şu ikisinin toplamı da yine üç üzeri beş olması gerekiyor. Ve şu ikisinin toplamı da arkadaşlar otuz altı olması gerekir. otuz altı olabilmesi için yirmi yedi ile dokuzu topladığım zaman arkadaşlar otuz altı oluyor. O zaman ne olur arkadaşlar? Burası üç üzeri üç, burası üç üzeri iki, üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri iki dokuz olacaktı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.